Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün isterseniz iki renkli, isterseniz evde kalan ipleri değerlendirerek rengarenk yapabileceğiniz çok kolay bir örgü modeli göstermek istiyorum. Modelimiz tekli sayılardan oluşuyor. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde tekli sayılar ayarlamanız gerekiyor. Ben on beş ilmeğimi şişime attım. Örgüme başlıyorum. Ben ana renk olarak pembe rengi seçiyorum. Üzerinin model kısmı için beyaz rengi kullanmak istiyorum. Bunun tam tersini de uygulayabilirsiniz. Uygulayacağınız renk kombinleriyle modeliniz çok farklı görünümlere kavuşabilir. Örgümün ön yüzündeyim. Bir sıra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Sıra boyunca ilmeklerimizin tamamını ön yüzde düz olarak örüyoruz. Örgümün arka tarafına geçiyorum. İkinci sırayı ters olarak örüyorum. Her modelin arasında bu şekilde ön yüzde bir sıra düz, arka yüzde bir sıra ters şeklinde boşluğumuz var. İki sırayı tamamladım. Şimdi tekrar ön yüze geçince hemen renk değiştiriyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arkada iken bir tane ilmek atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir tane atlatıyorum. Bu şekilde bir ilmek düz, bir tane atlayarak sıra boyunca devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örerek bu şekilde bir örüyoruz. Bir atlatarak sıramızı tamamlıyoruz. Model bölümü de iki sıradan oluşuyor. İlk sırayı ön yüzde bu şekilde kurduk. Arka tarafa geçtiğimiz zaman kenar ilmeğini aldım. Sıra boyunca ilmekleri atlamadan hepsini düz örüyoruz.
Aradaki atladığımız ilmeği düz örüyoruz ama bir önceki sırada ördüğümüz ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. İki sırayı tamamladık. Şimdi tekrar ana renge geçiş yapıyoruz. Sıra boyunca bütün ilmekleri düz örüyorum. Ana renk ile örerken bu şekilde herhangi bir uygulama yapmıyoruz. Ön yüzde hepsini düz olarak bir sıra örüyoruz. Bir sırada arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Hemen çeviriyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters örüyorum. İki sırayı tamamladım. Hemen tekrar renk değiştiriyorum. Modelimizi uygularken bu defa bir önceki sırada ilk ilmeği beyaz ile örmüştük. Ama bu sefer örmeden atlıyoruz. Bir önceki sırada örmeden atladığımız ilmeğimizi ise düz örüyoruz. Böylece kaydırma yapıyoruz. Bir tane atlıyoruz, bir tane düz. Son ilmeğimi örmeden atlattım. Kaydırarak tekrar aynı şekilde modeli uyguladık. Örgünün tekrar arka tarafındayım. Hemen ilk kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasındaki ilmeklerimin hepsini atlamadan düz olarak örüyorum. Böylece modelli kısmın ikinci sırasını tamamlamış oluyorum. Hem modelli kısım hem de ana renk kısmı ikişer sıradan oluşuyor. Tekrar ön yüze geçtiğimiz zaman hemen ana rengimize geçiyoruz. Dilerseniz bu modelli kısımların her sırasını farklı bir renkle yapabilirsiniz. Ya da ana rengi beyaz kullanarak modelli kısımları rengarenk de yapabilirsiniz. Renk kombinasyonları artık sizin hayal gücünüze kalmış bir durum.
Hepsini düz örüyorum. Tekrar arka taraftayım ve hepsini ters örerek sıramı tamamlıyorum. Bu iki sırayı tamamladıktan sonra tekrar ön yüzde modelli kısmımızı oluşturuyoruz. Bu defa ilk başlangıçtaki modelli kısmı oluşturarak örgümüze devam ediyoruz. Modelimiz ilerlediği zaman böyle rengarenk cıvıl cıvıl, üzerindeki haroşa kısımlardan dolayı boyutlu görünen oldukça şirin bir örnek. Bebek örgülerinde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İster evde kalan iplerinizi değerlendirin. İsterseniz bu şekilde iki renk üzerine modelinizi kurun. Burası da modelimizin arka tarafı. Aralardaki renkli bölümleri haroşaya çevirdiğimiz için kıvrılma yapmayan, düzgün duran bir örnek ve bu haroşalardan dolayı bakın şu şekilde göstereyim. Kabartmalı ve boyutlu görünen oldukça hoş bir örnek oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.